Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. 6. Sınıf Arapça ders kitabında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfa 46'ya geldik. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Ecib anil esileti, soruları cevapla, el atiye, gelen soruları cevapla, hasebel hivar, diyaloğa göre, yani sayfa 45'te olan diyaloğa göre bu sorularımızı cevaplayacağız. Maza kâle Ahmet li validetihi. Ahmet annesine ne dedi? Kale dedi ki ene cev'anun, ben açım. İkinci sorumuz Maza feale Ahmet. Ahmet ne yaptı? Kablel futur, kahvaltıdan önce Ahmet ne yaptı? Gasele yıkadı, yedeyhi elini ve vecehu ve yüzünü yıkadı. Elini ve yüzünü yıkadı. Üçüncü sorumuz Maza talebe Ahmet. Ahmet ne istedi? Min validetihi, annesinden ne istedi? Talebe istedi el beyda yumurta ve zubde alel hubz ve ekmek üzerine tereyağı istedi. Bir sonraki sorumuz hel ekele Ahmet. Ahmet yedi mi? Ez zubde tereyağı alel hubz. Ekmek üzerine tereyağı yedi mi? Nasıl cevap vereceğiz arkadaşlar? Naam, evet. Ekele yedi. Ez zubde alel hubz. Evet. Ekmek üzerine tereyağı yedi. Bir sonraki etkinliğimize bakalım. İkra el cümelil atiye. Gelen cümleyi oku. Cümleleri oku. Gelen cümleleri oku. Sümme sonra uktubha fi defterik. Onu defterine yaz. Birinci cümlemize bakalım. El muslimu kaviyyun. El muslimu Müslüman, kaviyyun kuvvetlidir, güçlüdür. El bedanetu obezite demek arkadaşlar. El bedanetu meradun. Hastalıktır. Şişmanlık hastalıktır. Bir sonrakine bakalım arkadaşlar. Uktub yaz. Unvanen bir başlık yaz. Münasiben uygun bir başlık yaz. Lil hivari diyalog için. Ama hangi diyalog için? Es-sabik geçen diyalog için uygun bir başlık yaz. Evet arkadaşlar, sayfa 45'te olan diyaloğa nasıl bir başlık verebiliriz? El fatur fil beyt. Evde kahvaltı diye bir başlık verebiliriz. Şimdi sayfa 47'ye geçelim değerli arkadaşlar. Et tedribat alıştırmalar. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki örneğimize bakalım. Ente sen demek erkekler için. El hubz ekmek demek. La hayır demek. Burada bir soru oluşturulmuş. Hel ente turidul hubz. Sen ekmek istiyor musun? La hayır. La uridul hubz. Hayır, ekmek istemiyorum. Diğer örneğimize bakalım. Enti kızlar için sen. Elma su demek arkadaşlar. Naam evet demek. O zaman burada bir soru oluşturulacak ve bu soruya evet diye cevap verilecek. Hel enti turidinel ma. Sen su istiyor musun? Naam evet. Ene ben uridu istiyorum. Elma su istiyorum. Şimdi diğerlerini kendimiz yapacağız arkadaşlar. Huve erkekler için o. El asel bal demek. Burada da la var. Demek ki bir soru oluşturup Buna la diye cevap vereceğiz. Hel huve yuridul asel? O bal istiyor mu? La, hayır. La yuridul asel. O bal istemiyor. Bir sonrakine bakalım. Enti kızlar için sen. El cubun peynir. Naam, evet. Hel turidinel cubun? Sen peynir istiyor musun? Naam, bakın naam diye cevap vermemiz gerekiyor. Naam, evet. Uridul cubun. Evet, peynir istiyorum. Bir sonrakine bakalım. Ente erkekler için sen. El beyda yumurta. Naam, evet. Hel turidul beyda? Sen yumurta istiyor musun? Nasıl cevap vereceğiz? Naam uridul beyda. Evet, ben yumurta istiyorum. Hiye kızlar için o demek. Zübde tereyağı. La, hayır. O zaman soruya nasıl cevap vereceğiz? La. Hel hiye turidu zübde? O tereyağı istiyor mu? O kız tereyağı istiyor mu? La. La hiye turidu zübde. Hayır, o tereyağı istemiyor. Şimdi bir sonraki etkinliğimize bakalım. İkra oku el cümelül atiye. Gelen cümleleri oku. Thumme sonra teemmel maaniyeha, sonra manalarını bul. Vektubha fi defterik ve onu defterine yaz. Birincisine bakalım arkadaşlar. Burada kaç tane bardak var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Peki buraya bakalım. İndi seb'ate ekvab. Bende 7 bardak var. Bir sonrakine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane çatal var. İndi bende var. Hamse 5 şevkat. Bende 5 çatal var. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane tabağın olduğunu görüyoruz. İndi bende var. Sitte atbak. Bende 6 tabak var. Evet, buraya bakalım arkadaşlar. Kaç TL var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 TL var. İndi bende var. Tis'a lirat. Bende 9 lira var. Bu şekilde sayfa 47'yi de yaptık. Şimdi sayfa 48'e geçelim arkadaşlar. Burada kelimeler var. Kelimeleri resimlerle eşleştiriyoruz değerli arkadaşlar. Zeytun, zeytin demek arkadaşlar. Zübde zaten kendisi yapmış tereyağı. Cubun hatırlayın neydi arkadaşlar? Cubun peynir, evet. Asel bal demek arkadaşlar. Murabba reçel demek ve halib süt demek arkadaşlar. Bunların karşılaştırmasını kendiniz yaparsınız. Şimdi burada bir bulmacamız var arkadaşlar. İsterseniz görüntüyü, videoyu durdurup buraya bakıp da yapabilirsiniz. Ama kendiniz yaparsanız daha iyi olur. Ben burada kelimelerin anlamlarını söyleyeceğim. Bulmacaya siz yerleştirin değerli arkadaşlar.
Ma su demek arkadaşlar. Ma su. Me'kulat yiyecekler. Asel bal. Cübün peynir. Zeytun zeytin. Asir meyve suyu. Beyda yumurta. Halib süt. Hubz ekmek değerli arkadaşlar. Ve burada da bir kelimemiz var. Meşrubat içecekler demek. Şimdi sayfa 49'a geçelim. Ed-dersus sani ikinci ders. Fil gadai öğle yemeğinde. İstemi' ilel ibarat ifadeleri dinle ve a'idha ve onu tekrarla. Thumme teemmel maaniyeha musta'inen bis-suver. Sonra resimlere uygun manalarını bul. Evet, birinci kelimeye bakalım. Etbuhu, etbuhu pişiririm demek arkadaşlar. Yufaddilu beğeniyor, tercih ediyor, istiyor bu gibi anlamlara gelir. Hasa çorba demek arkadaşlar. Decac tavuk demek. Taam yemek demek. El yedul yed el demek. Yumna sağ demek. Sağ el. Urs arkadaşlar urs pirinç. Nısf yarım. Asirun meyve suyu değerli arkadaşlar. Buradaki kelimelerin anlamlarını da söyledikten sonra bir sonraki sayfamıza geçebiliriz değerli arkadaşlar. Evet, istemi' ilel cümel cümleleri dinle, sümme sonra a'idha onu tekrarla. Ene fil matbahi ben mutfaktayım. Ene ben, fi deda el matbah mutfak. Ben mutfaktayım. El matbahu mutfak, nazifun temizdir. Etbahu el hassa lil gada pişiririm, pişiriyorum. Etbahu el hassa çorba, lil gada öğle yemeği için çorba pişiriyorum. Se etbahu pişireceğim. Bir fiilin başında s varsa arkadaşlar, sin varsa gelecek zaman anlamı katar. Se etbahu decace ne yapacağım arkadaşlar? Tavuk pişireceğim. Vel urz ve pirinç pişireceğim. Deda, eydan. Yani bir daha çevirelim, toparlayalım arkadaşlar. Tavuk pirinç de pişireceğim. Tavuk ve pirinç de pişireceğim. Bu şekilde bu cümlelerimizin de anlamlarını söyledik. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Bu sayfamızda ne yapacağız arkadaşlar? Burada bulunan cümleleri resimlere uygun bir şekilde yerleştireceğiz. Önce bu cümlelerin anlamlarını söyleyelim arkadaşlar. Ebde'u başlarım. Et-ta'ame yemeğe. Bismillah Allah'ın adıyla. Yemeğe Bismillah ile başlarım. Yani Allah'ın adı ile başlarım. Akülü yerim. Ta'ami yemeğimi. Biyedil yumna sağ elimle yerim. Evet arkadaşlar, sağ elimizle yemek yemek sünnettir. Peygamber Efendimiz bunu bize tavsiye etmiştir. Sağ elinle ye ve önünden ye. Ene atşanun ben susamışım.
Ene cev'anun, ben açım. Ekulu söylerim. Elhamdülillah, elhamdülillah derim. Yani Allah'a hamdolsun derim. Haze ta'am, bu yemek lezizun cidden, çok lezzetlidir. Şimdi bunları uygun bir şekilde yerleştireceğiz. Burada örnek olarak verilenler var arkadaşlar. Akülü yerim, taami yemeğimi, biyedil yumna. Yemeğimi sağ elimle yerim. Evet, burada da bir resmimiz var arkadaşlar ve yemeği beğendiğini belirtiyor. O zaman buraya ne diyebiliriz? Haza ta'amun lezizun cidden. Haza ta'amu lezizun cidden. Yani bu gelecek arkadaşlar. Bir sonraki resim. Ebde'u başlarım, et ta'ame yemeğe. Bismillah. Allah'ın adıyla başlarım arkadaşlar. Yemeğe Allah'ın adıyla başlarım. Evet. Burada da arkadaşlar su içtiğine göre susamış olabilir. Ene atşanun, ben susamışım. Bu da arkadaşlar ne diyor? Karnını tutmuş, büyük ihtimal acıkmıştır. O yüzden burada ne diyeceğiz? Ene cev'anun, ben açım. Ekulu elhamdülillah, Allah'a hamdolsun derim. Yemeğini yemiş, bitirmiş. Yemeğin sonunda da elhamdülillah deyip Allah'a olan şükrümüzü belirtmemiz gerekiyor. Sayfa 52'ye geldik arkadaşlar. Buradaki örneğe bir bakalım. Maza tufaddilu minel me'kulat. Yiyeceklerden ne tercih edersin? Burada iki tane var arkadaşlar. Birini tercih etmek durumundasın. Ufaddilu tercih ederim. El urz min fadlik. Pirinç tercih ederim, isterim lütfen demiş. Diğerlerini de kendimiz yapabiliriz arkadaşlar. Maza tufaddilu minel meşrubat. İçeceklerden neyi tercih edersin? Ne istersin? Ufaddilu isterim, tercih ederim. Eşşay, çay, min fadlik. Lütfen. Bir sonrakine bakalım. Maza tufaddilu minel me'kulat. Yiyeceklerden ne istersin, ne tercih edersin? Çorba mı, tavuk mu arkadaşlar? Birini seçip ona göre cevap vermemiz gerekiyor. Ben buraya tavuk yazdım. Ufaddilu eddecace min fadlik. Tavuk istiyorum, tercih ediyorum lütfen. Bu arada arkadaşlar ortada em yazan kelime de veya. Yani bu mu yoksa bu mu? Hangisini tercih edersin? Em veya demek. Maza tufaddilu ne tercih edersin? Minel meşrubat, içeceklerden süt mü, meyve suyu mu? Ben süt yazdım arkadaşlar. Ufaddilu el halib min fadlik. Süt tercih ederim lütfen. Burada da arkadaşlar kiraz suyu var. Burada da ne diyebiliriz? Mesela kiraz suyu tercih edelim diyelim. Ufaddilu tercih ederim. Asirul kerez min fadlik. Kiraz suyu tercih ederim lütfen diyebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar bu dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.